Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım arkadaşlar. Online maçlara devam edeceğiz kaldığımız yerden. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Abone olan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada diğer videolara da desteklerinizi bekliyorum. God of War'ın son oyunuyla devam ediyorum PlayStation tarafında. Öte yandan akşamları da bağımsız e, yapımcıların korku oyunlarından koydum. Sırada da Resident Evil serisi var. Onu da <clears throat> belirtmek istiyorum arkadaşlar. ikiden başlayarak remake'ten üç, e, daha sonra yedi ve sekiz oynamayı düşünüyorum. Daha sonra belki beş ve altıyı da dört, beş, altı, dördün de gerçi remake'i yapılıyor. dördü belki remake'in çıkmasını bekleyebilirim. beş, altı vesaire diye gidebilir. İlk oyun bile olabilir hatta. O yüzden destekleriniz önemli benim için. Haydi bakalım o zaman e, videomuza geçelim. Online maçlara başlayalım. Tabletten oynamaya <laughs> hala fırsat bulamadım arkadaşlar. Artık e, çok daha zor oluyor fırsat bulmak. Evet, şu takımımızı hemen seçelim. Cup Team. Ve rakibimizi bekleyelim arkadaşlar. Destek ve yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Tsubasa ve diğer oyunlara da, korku oyunlarına olsun, işte Uncharted'ı yeni bitirdim. Uncharted olsun, God of War olsun, diğer oyunlara da destek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, destekleyen tüm arkadaşlara da çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Rakibimizi bekliyoruz. Bakalım kim gelecek. <clears throat> Sezar.
こんにちは。
Konnichiwa dedik.
切り抜けてみせるぞ。よし、来い。
Ne varmış sende? Bir şey yokmuş. O zaman ne yapalım? Şuraya bir atalım mı? Rakibin connection gidiyor mu? Gitmesin. Gitti. Kazandık. Tamam, devam o zaman. Devam ediyoruz.
Tamam dedi. Kalusias mı kaptan yapmışız? <laughs> Hiç dikkat etmedim. Bu sefer de olsun kaptan ya. Değişik değişik kaptanlar da olsun, ne olacak? S S R ticket'ı da aldık. Continue diyoruz. Sıradaki rakibi bekliyoruz. Bakalım kim gelecek. Evet, destek ve yorumlarınızı beklediğimi söylemiştim. Benim için gerçekten önemli. Hani bu işe devam etmek, işte moralli bir şekilde devam etmek. Moral veren sizlersiniz. Devam etmemi sağlayan, en azından istekli bir şekilde devam etmemi sağlayan sizler oluyorsunuz. O yüzden çok önemli. Tekrar teşekkür ediyorum destek olan herkese. Buradan tüm takipçilerime, gerçekten e, beni seven, değer veren tüm takipçilerime, gerçek takipçilerime teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım kadrosuna. Ya bu dört iki iki ikiyi sevmiyorum aslında ben de taktik olarak. Ortası çok boş kalıyor. Değiştirebilirim aslında.
こんにちは。
遠慮なく行くぞ。さあ来い。
İlk şutu bir çekelim. Santana'yla.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Gentile girmese iyiydi maça ama girecek.
一気に抜けてやる。僕が相手だ。
Neyse, Dandy blok varmış. A bir ile durdurmaz herhalde. Tenacious Spirit'ini kullanmak lazım Santana'nın.
試してみるか。俺たちの必殺シュート。
ロベルト直伝のスカイウィングシュートだ。
İki. Uçur.
受けて立つぞ。
Galusias bunu rahat yakalar. İlk şut.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Evet, rahat yakalar.
よし。
Ne yaptın oradan, vurdun mu?
これを決められなきゃ俺はストライカーじゃねえ。これが俺の問答無用変化無敵の
Yani bu moment kaybeden bir şut. Öbürünü çekseydi biraz daha riskli olurdu.
受けて立つぞ。
O yüzden şununla alırız diye düşünüyorum.
そのシュートもらった。俺は必ずゴールを守る。あよっ。はい。
Auto intercept.
通させないよ。行くよ。
Bu kötü oldu, üst üste iki şut.
俺はただ ゴールを 目指す。
Üst üste iki şut iyi olmadı.
反動収束陣法。何？さあ来い。どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Dikkatli olmamız lazım. Stamina'yı bitirmememiz lazım. Kalusias'ın. Geçmesi lazım Rival. Ya Rival'ı nasıl geçmiyor ya? Abi Boundary Break dörtlü ya. Hayret bir şey ya. Adam bitirdi kaleciyi.
俺の選手生命にかけて。
Gerçekten nasıl?
何？
Bir de golü de yer şimdi.
受けて立つぞ。
Bitirdik bu arada Kalusias. İkinci yarı Morizaki'ye yol göründü.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。よし。行くぞ。僕が相手だ。後悔するなよ。
勝負はここからだぞ、みんな。
Vur gitsin.
何？俺はただゴールを目指す。
Bu taktiği değiştirmem lazım. Böyle olmaz.
何？
Ya üç iki üç ikiye dönmem ya da dört bir üç ikiye dönmem lazım.
受けて立つぞ。
そのシュートもらった。
Nasıl alamıyorsun? Niye auto intercept atmıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum niye auto intercept atmadığını.
いい度胸だ。俺が止める。かかってこい。行くぞ。
Bu top bende.
ここで勝負をかける。気合い入れていくぞ。
Bu top bende.
わしが止める。ただゴールを目指す。反動収束人法。ここで負けることは許されねえんだよ。
Radunga Reis geldi. Radunga üç. üç. Geçerse var ya. Geçerse var ya. Bitirme. Bitirme ya. Bitirmese şaşarım zaten. Pasımız geçti, bitirir. Pas geçmese <laughs> bitmez. Allah'ım yarabbim. Son anda güzel bir atak şansı yakalayacaktık. Şu formasyonu bir oynayalım mı? üç iki. Evet evet üç iki iki üç. Öyle yapalım. üç iki iki. Yok üç iki üç iki. Tamam. Sen böyle gel. Auto intercept, auto block'un var çünkü. Gerçi yok. Sen öyle yapamayacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız da üstünden pas atılabilir. Bu anlamda tehlikeli yani. Sen buraya. Sen buraya. Hmm, D M'si. Yok, seni almayacağım. Orta alanda yüzde on beş pasifin artıyor sadece. Seni mi alsam? Seni mi alsam? Böyle yaptık bakalım.
Aa, kaleciyi değiştirmeyi unuttum.
俺がフィールドを掌握してくる。
Kaleciyi değiştirmeyi unuttum. Büyük hata.
よし、いよいよだな。
Büyük hata. Taktik ve oyuncu değişikliğine odaklandık. Kaleciyi unuttuk, iyi mi? Neyse bakalım. Arigato.
ありがとう。
Kime atacaksın? Hemen şut çekeceğim. Güzel Hino. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Ne oldu? Tamam, ben takarım sonra. Dursun o. Gümüş kritik attık bu arada arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Gol olsa ne güzel olur. İkinci yarının başında. En azından Kalusias'ın staminasını yedik. O da benim <laughs> staminamı az yemedi ilk yarı.
どこを狙ってこよ うと対 策 は取ってある。
Ceza alanı içinden vurduk bir de. Hadi Hino. Yok. Tuttu adam ya.
よし。
Olsun, devam. Moral bozma yok. Santana'yla da vuracağız. Tenacious Spirit'le. Tutmadan vurdu ya. Bu kötü oldu.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの 合体技。
Bu kötü oldu. A birle tutar mı sizce bunu? A birle tutar mı acaba?
さあ来い。
iki yüz altmış, üç yüz seksen. Bu çok kötü oldu ya. Bakalım ne yapacak. Ya ben kaleciyi değiştirmeyi nasıl unuttum ya. Şaka gibi.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
Bittik. Gerçekten bittik.
よし。
Bittik. Bir dahaki şuta bittik yani. Full power'ı dolduramazsam. Atamadık bile pası.
よし来い。行かせないぞ。
さあ来い。
O her türlü alacak. Yapacak bir şey yok. Kaleci değiştirmeyi unutursak böyle kaybederiz abi. İlk başta değiştirsene şeyi. Alsana Morizaki'yi.
このパス取れるぞ。止めてみせる。
Nasıl unuttum ya?
俺が対応する。勝負だ。
Allah'tan şut eklememiş. Tsubasa'ya atsa şey yetişebilir mi Radunga? Bir riske girdim. Güzel. Çok güzel, çok güzel, çok yerinde bir hamle bu. O kadar yerinde bir hamle ki, o kadar yerinde bir hamle ki arkadaşlar anlatamam. Onun da kalecisinin staminasını bitirelim.
これが俺の渾身の力を込めたトルネードシュートだ。
Engeller ama. Bitiremedik.
簡単に止められるぜ。
Nasıl ya? Nasıl geçti oradan o top?
俺と勝負とはいい度胸だ。
僕が仕掛ける。
iki yüz elli beş üç yüz otuz sekiz geçirmemesi lazım normalde. Abo geçti.
勝負はここからだぞ、みんな。
Geçti. Adamsın be Gentile be. Adamsın be. Çok güzel be.
遠慮なく行くぞ。
Harika oldu bu, harika. Bu harika oldu. Auto intercept'i de yok. Bir şans geldi. Chance Maker yandı. Geçiyor pasımız. B bir ile zaten alamaz. Full power'da da olsa ne güzel olurdu.
勝負だ。
Santana ile deneyeceğim arkadaşlar.
一気に抜けてやる。
yirmi dokuz K. Vurayım mı? Direkt vurursam atamaz ki.
一気に抜けてやる。
俺が止める。
Geçersen mükemmel olur Santana. Geçersen mükemmel olur. Bildi ya adam.
お前に俺を抜くことはできやしない。
Adam bildi.
どうだ。
Biz de. Hemen Tsubasa'ya atmam lazım. Bitirme ne olur, bitirme. Bitirme ya. Uzatmalara gittik. Neyse Morizaki'yi alırız. Morizaki'yi alırız. Bu etkiliyor muydu? Morizaki'yi alamayacağız o zaman. Morizaki'yi nasıl alırız anca? Şunun birini almak lazım. Neyse dursun bakalım. Takım skill'i. <laughs> Güzel.
ここは自分で行く。
よし来い。
Bakın bu çok önemli bir pas olacak benim için. Şuraya.
ここで勝負をかける。気合い入れていくぞ。
Geçirmen lazım Tsubasa bu pası.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Yok artık ya. Ya bu kadar olmaz ya. Gerçekten. Bu kadar olmaz yani. Bizde. Natu'da.
そうさせないよ。
ありがとう。
Hadi full power bitmeden kale içinden vuralım.
ただゴールを目指す。
Ata ata gümüş kritik attı ya. Ata ata gümüş kritik attı. dört iki iki ile başlamayacaktım ben ya. Hatam orada oldu aslında. Nato atar ama ya. Atarsın ben Nato, hadi. Hadi Nato. Hadi. Yok abi, atamadı. Adam yemiyor. Vur, vurmasın. Vurmamış olsun. İyi. Yenemiyorsak da yenilmeyelim. Santana ile bir şut daha çekebilsem.
ここは自分で行く。
Santana ile bir şut daha hadi.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Ya değemiyorsunuz bile ya. Bizim Genti ile de aldı Allah'tan. Bence geçirmesi lazım. Çünkü full body stand.
ここは自分で行く。
相手は僕がさせてもらうよ。
Bu da geçerse golümüz gelir bence. Hadi Chance Maker. Insight Master çıktı ya. Gold attığımız halde. Allah'tan değdi geçti. Chance Maker çıkmayınca dedim engelledim, yoksa yerden gel süper. iki yüz on dokuz, iki yüz yetmiş engelleyememesi lazım. A bir ile. Tenacious Spirit.
これが勝利への仕上げだ。トルネードアローダイレクトボレーシュート。
That's the perfect goal man. Yeter Kalusias, bu kadar kurtardın yeter. Full, full power'ın yoktur umarım. Varmış.
勝負はここからだぞ
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Keşke gol olsa ama bakalım. Ne? Catch mi? Yetmedi mi? Anlamadım neyse. Arigato.
と白熱した素晴らしいサッカーができると思った。
bir sıfır kazandık son dakikada ama <laughs> niye böyle bir şey oldu anlamadım yani. Zamanı kalmadı, vurdu da. O yüzden bence şey değil, bu bot değil yani.
ありがとう。
Evet, bir sıfır zor da olsa son saniyede de olsa attık. Aslında ikinci yarıda ben kaleci değiştirmeyince zaten değiştiremezmişim. Takım skill'i bozuluyor. Yedeğe Morizaki değil başka birini almam lazım. Ya da Robson'u almam lazım kırmızı defanslardan birinin yerine Morizaki'yi alabilmek için. Güzel. Gelsin hediyeler. Evet. Ana menüye dönelim. Ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olursanız açıklamada linki de var. Ee, çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.